yirminci sorudayız. yirminci sorumuz bir olasılık sorusu. Görsel hafızaya dayalı bir oyun tasarlanmış ki daha önceden bu oyunu mutlaka oynamışsındır. Şimdi soruya bakarak kurallarını öğrenmiş olalım. Görsel hafızasını geliştirmek isteyen Doğukan aşağıdaki açık hallerde verilen ikişerli kartları oyun oynamak için hazırlıyor. Doğukan kartların arka yüzünü çevirip önce karıştırıyor. Bunları birbiriyle karıştırıyor. Daha sonra kapalı halde dörderli iki sıra halinde diziyor. Mesela başlangıç evresinde ne yapmış? Kartlarımızı dörderli şekilde dizmiş. Dizdikten sonra bir kart, iki kart seçiyor. İki kart seçme hakkı var. Birinde tavşanı, tavşanı, birisinde ayıcığı seçmiş. Eğer bu iki kart birbiriyle aynısı olmuş olsaydı bu kartlar açık olarak kalacakmış. Hayır. Bunlar farklı kartlarsa çevrilip tekrar ikinci tura geçilecekmiş. Tavşan ile ayıcık farklı kartlar olduğu için, bilemediği için bu kartları tekrar arka yüzünü çevirmiş ve ikinci tura geçmiş. Yalnız ikinci tura geçiyor. Bizim Doğukan arkadaşımız şu kartın tavşan olduğunu biliyor. Buradaki ayıcığı tekrar aç. Önce bu ayıcığı açmış ya da önce bu ayıcığı açmış. Bunu açarak rastlamış ya da önce bu ayıcığı açınca ha tamam demiş. Diğer ayıcık da şuradaydı deyip üçüncü turda bu ayıcıkları açık olarak bırakmış. Ayıcıklar artık gitmiş. Yalnız Doğukan bir şey biliyor. Şu kartta tavşan yazıyor. Tavşan var. Tavşan resmi var. Bu kartın tavşan olduğunu biliyor. Yukarıdaki şekilde Doğukan birinci tur ve ikinci turu açtığı kartlar verilmiş iken üçüncü tur kart seçimi yapmadan önceki hali verilmiştir. Evet, üçüncü turda ayıcıklar açılmış. Yalnız henüz kart seçimi yapmamış. Sadece burada tavşanın olduğunu biliyor. Tamam. Doğukan daha önce açtığı bütün kartların yerini hatasız şekilde aklında tutabilmektedir. E tutuyor işte, tavşanın yerini biliyor. Bu nedenle her turdaki iki seçimini açmadığı kartlardan yana kullanmaktadır. Bizim açmadığımız kaç tane kartımız var? bir, iki, üç, dört, beş tane kartımız var. Buna göre Doğukan üçüncü turda seçtiği ilk kartın eşinin yerini bilme olasılığı en fazla kaçtır? Bu beş karttan birisi tavşandır. beş karttan o birisi tavşanı açar ise daha önceden bildiği tavşanı da açar ve bu turu da başarıyla geçer. Yani bizim Bir kart açtığımızda o kartın açık olarak kalması olasılığı en fazla olan durum tavşan durumudur. Çünkü bir kartın yerini biliyoruz. Diğer kart bu beş kapalı karttan birisidir. Bu beş kapalı karttan birisini açtığında, yani tavşanı açtığında diğer tavşan da zaten yerini bildiği için direkt açılacaktır. Yerini bilme olasılığı en fazla olan durum tavşan açma durumu beşte birdir.